Herkese merhabalar. Şu anda ben Portekiz'deyim, Porto'dayım. Daha yeni geldi, böyle söyleyeyim. Zaten halimden de anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Bayağı uzun bir gün oldu benim için. Normalde uçuşumuz bizim 15.30'daydı. Fakat 1,5 saatlik bir rötar yedik. Bunun sebebi de pilotumuzun Liverpool'dan gelirken kaybolmasıydı. Bayağı ilginç bir hikaye. Bununla <laughs> ilgili daha sonra daha geniş bilgi veririm size. Bu bize 1,5 saat kadar kaybettirdi. Ve biz bu 1,5 saati uçakta bekledik çok büyük oranda. Sonrasında yaklaşık 2,5 saat sürdü buraya gelmemiz. Tabii biz uzun uçuşlar yaptığımız için sürekli bu bize çerez gibi geldi dürüst olmak gerekirse. Hani çok sallamadı diyeyim, hani yol açısından çok yormadı. Ama başka bir güzel tarafı aynı time zone'dayız hala. Genelde biz indiğimizde 7-8 saat farklara alıştık artık. O yüzden çok sarsılmış hissetmiyorum. Şu anda biz meydandayız. Aslında Christmas Market'teyiz. Tabii ki buralar şu anda bu saatte kapalı. Şu an saat 9 değil mi? Saat kaç? 9 şu anda saat kapalı. Buraları mutlaka gündüz gözüyle ya da işte akşam artık açıkken çekip size göstereceğim. Bu arada biz bugün geldiğimizde buraları oldukça, yani meydanı her yeri kalabalık. Fakat işte havalimanını vesaire oldukça boş bulduk. Bunun da nedenini merak edip şöyle bir sorduk. Neden burası böyle diye. Meğersem bugün bayrammış arkadaşlar. Yani hani bugün dini bayramlarından bir tanesiymiş. O yüzden birçok yer kapalı. Ama insanlar gördüğünüz gibi ve de göreceğiniz gibi oldukça dışarıda. Yılın bu zamanı aynı zamanda çok fazla İspanyol oluyormuş burada. Hatta kaldığımız yerde bizi karşılayan adam şey söyledi. Hani ya Portekiz'desiniz ama İspanya'ya gitmenize gerek yok. Hani elinizi işte sallasanız işte Portekizli'den çok İspanyola çarpacak falan diye espriler de yaptı bize. Size bu arada kaldığımız yeri de göstereceğim. İnanılmaz güzel bir yer. Eminim ki görünce bana hak vereceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hadi şöyle biraz etrafı gezelim. Sonra gidip artık dinleneceğim. Size yarın Porto'dan çok güzel manzaralar göstereceğim.
Günaydın. <laughs> Ay yüzüm gözüm şiş resmen uyumaktan. <laughs> Öyle hani akşam biz birazcık geç döndük. Hani şimdi alışkın değiliz şeye, çünkü akşam insanların dışarıda olup da etrafın bu kadar cıvıl cıvıl olmasına, dolayısıyla kendimizi <laughs> kaybettik galiba akşam insanların içinde hani gezdik ettik falan. Ben birazcık uykuyu kaçırmışım bugün. Hava yağışlı görünüyor. Aslında direkt yağmurlu gibi değil de işte arada atıştırıyor. Bizim için sıcak. Böyle giyindiğime bakmayın. İnceyim aslında yani. Hava şu an 17 derece falan. Hoş yani. İngiltere'de biz -1'den en son geldiğimiz için bize neredeyse yaz desem yeri, hani rüzgarı bile soğuk esmiyor. Bugün şöyle biraz şehri tanımak istiyoruz. İşte bu önemli landmarklarını falan görmek istiyoruz. Ben ne görüyorsam size de onları göstermek istiyorum. Hazırsanız şehri keşfetmeye başlayalım.
Şu anda arkamda şu meşhur, hani Reels'lerde, Shorts'larda sürekli önümüze çıkan işte J.K. Rowling'in işte Hogwarts kütüphanesini kafasında tasarlayıp kitaba aktarırken işte görüp etkilendiği kütüphane diye size satılan bilgi var ya, bu yalan, çok <laughs> üzgünüm ama Rowling bunu yıllar önce yalanladı. Ama gerçekten inanılmaz güzel bir kütüphane. Şu anda önünde çok fazla sıra var sabahın erken saatleri olmasına rağmen. Şu anda ben bu sırayı beklemeyeceğim. Daha sonra şansımı tekrar deneyeceğim ama yine de size şöyle dışarıdan bir göstermek istedim.
Buraya kadar gelmişken tabii ki denenecekler listesinde, <laughs> konuşamadım, listesinde nata var. Bir ısırık aldım ben ama sizin için bir tane daha alırım. Hemen bulaştırdım. Gerçekten güzel ya, mutlaka deneyin. Herkese tekrardan merhabalar. Her şeyde de merhaba merhaba diye açıyorum ya, sonra garip oluyor. Neyse. Ben yani sabahtan beri biz ne yaptık? Biz bayağı bir tekrar şehri karış karış gezdik diyebilirim. Dün akşam geçtiğimiz her yerden tekrar geçtik ve bu da beni şu sonuca götürdü. Bir şey ışıklıysa çok güzel <laughs> görünüyor, ışıksızsa çok sıradan görünüyor. Hayat çok çok erken başlıyor diyemem burası için ama yani sokaklar oldukça kalabalık. Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir Türk buradaki bu sirkülasyona şey diyemez, hani aa çok kalabalık, ama İngiltere'den buraya <laughs> gelince burası kalabalık, öyle söyleyeyim size. Çok fazla insan var sokaklarda. Bu çok güzel bir şey. Bunun dışında eğer kahvaltı etmek isterseniz kahvaltı kültürü tabii ki hani her ülkenin farklı ama aslında burada bize uygun şeyler de oldukça var. İşte hani omletinden vesairesine menü seçenekleriniz oluyor. Yaklaşık böyle hani menü olarak işte atıyorum bir omlet, işte yanında mantarı, domatesi vesairesi, ekmeği, cartı curtu, işte içeceği gibi. Efendim?
10 euro.
Söyleyeceğim, daha oraya gelmedim, dur, dayanamadı. Yani bu tarz bir tabağı 7,5 ila 11, 12,5 arasına görebiliyorsunuz. Ama tabii ki çeşit arttıkça siz de tahmin edersiniz ki Fiyatlandırmalar artıyor. Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Birçok yer cash only. Yani yanınızda euro bulundurduğunuzdan emin olmaya çalışın. Dolar ya da pound ya da hani diğer currency'leri kabul etmeyebiliyorlar ya da işte kart kabul etmeyebiliyorlar. Ve siz ATM'lere gittiğinizde gerçekten uçuk komisyonlarla para çekmek zorunda kalabiliyorsunuz. Mesela bizim en son gördüğümüz ATM'de komisyon 11 euroydu, değil mi? Öyle bir şeydi. Yani o yüzden buna hazırlıklı gelirseniz daha rahat edebilirsiniz. Bunun dışında yani hani imza yemekleri var her kültürün ve şehrin diyeyim, şehir değil de ülkenin diyeyim. Portekiz mutfağı benim çok hani şey yapabileceğim bir mutfak değil, sevebileceğim. Bunun sebebi de şu, et çok az pişmiş <laughs> oluyor. Yani siz ne kadar, Çek Cumhuriyeti'nde de yaşamıştım ben bunu. Ne kadar pişmiş isterseniz isteyin. Ya aslında evet pişmiş o et ama benim için görüntüsü, tadı vesairesi o kadar tatmin edici olmuyor. Dolayısıyla evet her şeyi denedim ama çok bana göre değil. Ben yine daha güvenli sulardan devam etmeyi tercih ediyorum. Mesela ilk akşam gittiğimiz sandviç, ya sandviçi diye geçiyor ama bize göre fast foodcu aslında, hamburger falan yemiştik. Hatta Instagram'da da fotoğraflarını paylaşmıştım. Mutlaka Reels'lere vesaireye şöyle bir geri dönüp bakın. Mesela o mükemmeldi. Fiyat olarak da mükemmeldi orada. Hani bir menü vardı. İşte içinde birası her şeyle kaç pound'da hayat? Pound diyorum, euroydu. Benim menüm, benim yediğim kaçtı hatırlıyor musun?
8.
8 civarında falandı ki içeceği işte patatesi falan dahil. Yani dediğim gibi denemeyi seviyorsanız mutlaka deneyin ama hani damak tadınıza uymuyorsa da uymuyordur. Herkesin beğeniyor olmasının çok da bir önemi kalmıyor bana göre bu tarz durumlarda. Şu anda biz sahil kısmına daha yakınız. Aslında ikinci meydanda gibi bir şeyiz hani Porto için. Hemen aşağıda İsa'dan kalma, ya İsa'dan önceden kalma bir kilise var. Girişi oranın ücretli. Bilet alıp içeriği ziyaret edebiliyorsunuz. Görüntülerde size göstereceğim. Arkamda hemen yine ünlü yapılardan biri. İşte bunları da telaffuz etmek istiyorum. Portekizcem de çok kötü <laughs> biliyor musunuz? Siz okuyun oradan. <laughs> Palácio da Bolsa gibi bir şey. <laughs> Hani orası var. Hemen arkamda Concert Hall var. Yani dediğim gibi burası bir meydan. Çoğunluk bu şey gibi Taksim Anıtı <laughs> var ya, onun gibi düşünebilirsiniz. İnsanların gelip önünde o imza fotoğrafı çektirdiği yerlerden bir tanesi. Şimdi hazırsanız şöyle şehri daha da hani keşfetmeye doğru birlikte gidelim. Hep dediğim gibi ben ne görüyorsam size de onları kısa kısa da olsa göstermeye çalışıyorum. Hadi gidelim.
Şu anda Marketplace'teyiz artık. Yani birçok ürünü bir arada bulabileceğimiz bir pazar alanındayız. Ne bulduk burada? Şunları bulduk. Burada çiçek alabilirsiniz, çeşitli peynirler alabilirsiniz, güzel şaraplar, deniz ürünleri alabilirsiniz. Hatta şu an burada içip yiyebilirsiniz ya da alıp evinize götürebilirsiniz. Şarapların mantığında da şöyle bir şey var. Burasının dış piyasaya göre bir tık daha uygun olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bir de eğer şişe dışında şu anda içmek için şarap alıyorsanız bardağa depozito ödüyor gibi bir şey oluyorsunuz. Yani ya satın almış ya da geri verirseniz o depozitoyu geri alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. 2,5'tan başlıyor, 8,5-9'a kadar çıkıyor şarap, yani bardak şaraplar ve bardak içinde 1 euro depozito durumu var.
A brasa dourada e celeste Queima este sol agreste.
Çekiyor musun şu an? <laughs> Günaydın herkese. Yine yüzüm gözüm şiş yalnız ya. Thank you, thank you. Biz kaldığımız yerden çıktık ve bir kahvaltıcıya geldik. Eğer bir gün Portekiz'e gelirseniz dikkatinizi çekecek net bir şey var ki her yer esnaf <laughs> lokantası gibi. Hani bu en lüks yerleri de öyle görünüyor. Aslında hoş yani, bir konsept üzerinden bütün ülkeye yayılmışlar gibi. Şu an biz bir kahvaltıcıdayız. Eşim verdi sipariş. Nedir bunlar? Sen söyle. Peynirli tost.
Hı hı.
Bu kruvasan çikolatalı olsa gerek diye düşünüyorum. Mükemmel. Kahvelerimiz var. Mutluyuz. Kahvaltımızı edip güne başlayacağız. Bugün çok yağmurlu. Yani gerçekten çok yağışlı. Hatta böyle sanki kar serpiştiriyor da havanın <laughs> sıcaklığının yüksekliğinden dolayı yağmayı başaramıyor gibi. Yağmur bizi dövüyor biraz sağlı sollu. Ama olsun. Bu bizim için hani bir problem değil. Yani İngiltere'den gelen hiç kimse için eminim ki bir problem değildir. Bugün köprünün öbür tarafına geçeceğiz. Geçeceğiz ve biraz oradaki işte port wine vesaire bunları göreceğiz. Bir tane de manastır var görmek istediğimiz. Eğer açıksa oraya da mutlaka uğrayacağız. Hep dediğim gibi ben ne görüyorsam siz de onları görüyor olacaksınız. Bugün başlasın o zaman.